Evet arkadaşlar, bugün Ser Design'dayız. Geçtiğimiz akşam aracı getirmiştik, buraya bırakmıştık. Bugün Furkan abiyle beraber ne döşeme yapacağımıza karar vereceğiz ama bu ikimizin arasında olmayacak. Büyük patron da geldi maalesef. <laughs> Ee, hep beraber bir ortak karar vereceğiz, seçeceğiz. Evet abi, öncelikle nasılsın, iyisin?
Merhaba, hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Modellerimiz bunlar. Bununla alakalı güzel bir kombin yapacağız.
Evet.
Renk tonu olarak buyurun siz de alalım.
Bir taraf siyah ağırlık istiyor, bir taraf da bej ağırlık istiyor.
Evet. Ka- ka- kararsız.
<laughs> Kahverengi, evet.
Ben kahverengi siyah, büyük patron da bej siyah arasında böyle.
O kararsızlık var.
Ee, nasipse biz yakın zamanda başlayacağız. Pazartesi, salı, çarşamba neyse. Güzel, hızlı bir şekilde ilerleyeceğini düşünüyoruz. Bayrama kadar yetişir Allah'ın izniyle.
İnşallah yetişecek.
Aracın tamamı olacak. Ses izolasyonu yapılacak. Ben bir kat yalıtımını yapmıştım.
Evet.
Kalın bir ses izolasyonu olacak. Tavanı, yerler, koltuklar, koltuk başlıkları, koltuk başlıkları değişecek. Akabinde yeni emniyet kemerleri gelecek. Roll bar, arka, arka takla barı kaplanacak, kılıf kaplanacak.
Evet, evet.
İşte onların montesi falan filan.
Ha, ya,
Kendi güzel fikirleri de var. Servet abi, firmanın sahibi.
evet, babam.
Kendisiyle de hani tanıştık. Güzel malzemeler kullanacağını söyledi. Kendilerine güveniyoruz. Başlayalım abi, seçelim. Şimdi senin önerin nedir abi?
Ya bizim önerimiz siyah olarak zaten şunu göstermiştik. B M W derisi. Bunlar ithal, orijinal. Bunlar çok güzel bir...
Bunlar kaliteli. Herhangi bir sarkma vesaire.
Evet, evet, en kalitelisi bu, evet. Rengi de solmaz, bir şey, bir sıkıntı çıkartmaz inşallah.
Zaten bizim de ana rengimiz siyah. Yani
Siyah ağırlıklı gideceğimiz için bunlarla devam edeceğiz. Tabii büyük patron bej istemezse eğer. <laughs> e, taba rengi olarak siz şunu beğenmiştiniz sanırım.
burada şu altındaki.
Evet, şurada. Evet, şunu beğenmiştik.
Aynen bu. Bu Mercedes yazıyor. Mercedes derisi.
Evet, Mercedes ama bunun e, kalitelisini alacağız. Desen aynı olacak, renk tonu aynı olacak.
Hı hı.
Sadece kaliteli bu, bunun aynısından olacak malzeme.
Şimdi şöyle, biz koyu neden seçtik?
Burada sadece rengi seçelim.
Aracın içi aslında küçük. Açık renklerde gitsek biraz daha ferah olur. O evet, ama hem yeni modern görünümde siyah daha çok güzel gözüküyor.
Evet, evet kesinlikle. Evet, ya aslında benim tercihim de tavan siyah olur.
İçi kesinlikle daha güzel gözüküyor.
Alt beş, koltuklarda beş siyah karışım olur.
Beş siyah. Ama pis, pislenmesi.
Yani o şekilde de olabilir.
Şimdi dört koltuk olsa tamam da iki koltukta sürekli yatır arkaya geç olacağı için evet, sürekli basacaklar bir yerlere.
Evet, dezavantajın orada, evet.
Kirlendiği zaman ondan sonra pimpirikleneceğiz. Şimdi şöyle gösterelim mi? Aslında güzel.
Evet, uyumu çok güzel. Arabaya da uyacak. Açık renk isteniyor diye. Burada bölüm bir.
Şimdi büyük patron, sizin istediğiniz nedir? Şöyle gelirken çeksene, müzik de arkada. <laughs> Şimdi iki tane renk kombinimiz var. Biri bu, biri bu.
Siyah banko rengimiz zaten.
Siyah banko rengimiz.
Evet.
Tavanlar da siyah, yerler de siyah.
Evet, tavan da siyah olacak. Evet.
Sadece şöyle yapacağımız orta konsol komple bu olacak ya da bu neyse.
Evet.
Torpidonun üstü siyah, altı belden altı, torpidodan aşağısı o da bu renge tabi olacak ya da bu neyse.
Renk seçeriz.
Biz sadece şimdi rengi kararlaştıracağız. Sonra dikiş renkleri vesaire. Ben bunların daha yakın olduğunu düşünüyorum. Daha güzel duracağını düşünüyorum. Servet abi de öyle dedi. Bunlar daha iyi durur dedi.
Evet.
Böyle olursa nasıl olur? Halı da bu renk olacak o zaman.
Yani halıyı da yap, o renk yapmak zorunda kalacağız.
Kapı döşemeleri falan da.
Tabii.
Ayak çarpacak.
Yani çok fazla şey değişecek bunlar olduktan sonra. Yani derinin üstüne gelecek dikiş rengi bile bu renk olacak veya bu renk. Yani her şey değişecek tamamıyla. Tavandaki ufak detaylar olsun bu renk olacak. Baştan aşağı değişecek renk. Sadece koltuklar değişmeyecek.
Ben temizlik, e, hijyen açısından bunu diyorum.
Ya o evet.
Ve açıkçası böyle daha hoş duruyor. Birbirine yakın.
Ya şimdi bu böyle çok sade duruyor olabilir siyah.
Yakınlar.
Bunun üzerine e, ayrıyeten dikişler gelecek. O çift e, dikişler gelecek bu renkten. Yine taba renginden dikişler geldi mi bu renk de açacak.
Hı hı.
Daha hoş bir evet görüntü olacak.
Evet, daha güzel duracak değil mi? Böyle delikliler var ama delikleri daha çok direksiyona yapılıyor, yapılıyor herhalde.
Delikleri tavsiye etmiyorum. Yani direksiyonu evet bir kısmını e, delikli yaparız.
Bir de kir, kir biriktiriyor içinde.
Evet, biraz daha damarlı bir deri daha güzel olur.
Bunun üzerine herhangi bir dikiş, mesela böyle düz çizgiler mi olacak? Nasıl olacak?
Onu nasıl isterseniz, isterseniz ince ince e, çizgiler yapabiliriz. Ya da Mercedes'teki gibi oval şeritler verebiliriz.
Hatlar da yapılabilir.
Evet, oval hatlar da olabilir.
Koltukların yanları süngerlerle biraz şişirilecek değil mi? Hem sırt bölgesi hem oturduğum bölge.
Evet, evet biraz şekil verecek. Yani çok fazla şekil veremiyoruz çünkü aşağı doğru sarkmalar yaşanabilir.
Aynen.
Yani ya komple kalıp sünger olması gerekiyor ya da dediğiniz gibi ufak bir evet şişireceğiz.
Ufaktan bir oynama. Ha, aynen.
Konfor açısından biraz daha fark edecek.
O zaman karar vermek gerekirse
Farklı tonlarda da bej ve taba var zaten.
bak şu da var. Bak bu da çok güzel.
Yani şöyle siz açık istemiyoruz. Koyu istiyoruz biraz daha değil mi? Şu biraz daha acı kahve tonunda.
Yok, o çok koyu. Bak şu da güzel. Bu da güzel, bu da güzel.
Evet.
Hangisi? Bu biraz daha açık.
Bu daha çok yakışır arabaya, evet.
Tamam, bunu eledik.
Bir de şuradan bakabiliriz.
Sütlü.
Şunu şöyle alayım. Şuna yakın bir renk. Farklı bir tonu.
Ha, bu da güzel. Kalite olarak hangisi daha iyi bunlardan?
Kalite olarak bu biraz daha iyi. Ya tabii ki biz değiştireceğiz kaliteyi.
Ha, malzeme değişik.
Renk, evet, rengi beğendikten sonra kesinlikle.
Renk aynı olacak.
Rengi beğendikten sonra kalite değişecek.
Evet, bu da benim hoşuma gitti açıkçası. Hangisi? Üç rengimiz var. Bu, bu, bu.
Şu ikisi arasında bir seçim yaparsak daha iyi olur.
Bu mu?
Evet, onu seçtiler.
Ben hayır desem de artık.
<laughs>
İkiye, ikiye bir oy çokluğuyla.
Ya çok fark etmeyecek. Zaten o dikişler falan geldi mi?
Sen hangisini, sen hangisini seçiyorsun?
Ya bu daha canlı. Bu biraz da arabaya daha yakın gibi geldi bana. Ama bunun rengi daha güzel. Arabaya yakışacak olan da bu.
Arabanın içini açtığın zaman hoş görünecek olan bu mu diyorsun?
Yani evet.
Renk tonu mu fark edemiyor?
Aynı geliyor gözüküyor.
Aynı gibi gözüküyor değil mi?
Kameradan o kadar belli. Onu söyleyelim, belirtelim.
Fotoğraf bakalım mı bir tane?
Bakalım. Bir de şu demiştik, bunu eledik.
Bu biraz daha, bu biraz daha turuncuya kaçıyor hatta, ben sana söyleyeyim mi? Şu.
O zaman o şu. Bu.
Yok ya.
Kamerada tamamıyla turuncu gözüküyor.
Tat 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 tat. Bu ya, bu dediğiniz gibi bu. Bu mu Handan?
Yani arabaya yakışacak olan o. Evet. Ya kamerada belki belli olmuyordur ama arasında çok fark var.
Bu mu olsun?
Realde daha belli oluyor.
O zaman bu. Bu pardon bu.
Evet, bunda karar kıldık.
Bu. Şimdi tavan. Tavan, tavan meselesi önemli abi. Şunu da vereyim sana.
Şimdi tavanı e, deri mi olacak, alkantara mı olacak?
Hatta bu kalsın. Ta- tavan deri olmayacak. Tavan ee, kumaş olacak.
Deri olmasın bence de. Şimdi şey yapalım. Ben şey düşünüyorum. E, B M W'dekiler gibi siyah B M W kumaşı var. İsterseniz ondan gösterebilirim. Şu.
Heh, ben aynen o. Ben de onu demiştim.
Bu olur. Kendi arabalarımızda biz bunları kullanıyoruz zaten.
Bak bu çok güzel.
C S N herkes de bunu kullanıyor.
Bu Alcantara güzel ama Alcantara şöyle yaptığın zaman iz bırakıyor.
İz bırakıyor. Çekimlerde çok fark eder o.
Yani tabii hiçbir zaman düz bir simetri yakalayamazsın.
Alabula duracak yani, öyle söyleyeyim. Yok, olmayacak bu. Bunda hiçbir şekilde hata da belli olmaz.
Ömer abininki buna yakın.
Çok da güzel olur.
Civic'inki buna yakın.
Evet, evet.
Aynen. Bak bu da çok to tüy top, toz toplar ama.
Şöyle de var. Bu alkantara değil. Tüylü, evet tüylü. Bu da toz toplar, evet.
Bunları yaparken tavan döşemesine altına süngerimsi bir malzeme gelip yumuşak bir doku olacak değil mi? Direkt M D F'nin üzerine yapıştırılmayacak.
İsterseniz o şekilde olur.
Sadece tavan için yumuşak böyle dokunduğun zaman bir düz.
Tamam, olabilir. Yani milimlik bir sünger koyabiliriz, evet.
Aynen aynen. Şimdi tavan tamam. Sadece koltukları yaparken koltukları nasıl bir desen yapacağız koltuklara? Modeli yani baklava desen çok artık her yerde var.
Yok o evet sıradan oldu artık.
Sıkıldım.
Değişik bir şey olsun istiyoruz.
Ya biraz önce gösterdiğim fotoğraftaki gibi büyük çaprazlar şöyle ya da senin önerdiğin gibi böyle düz.
Şimdi şöyle düz de olabilir. Koltuğun ortasını baz alalım şurayı. Şöyle Mercedes'in kendine özgü bir desenleri var şu şekilde.
Şu.
Onu da yapabiliriz. Ya bu büyük çapraz.
Bu büyük çapraz.
İsterseniz şunu e, şu şekilde e, şöyle oval, şöyle Osmanlı motifi gibi diyeyim. Şöyle ufak çaplı şeyler inebiliriz.
Hmm.
Öyle de yapıyorlar.
Şu tipte olur mu?
Olabilir. Bu da olabilir.
Düz. Evet, şu bir tane model daha buldum.
Ama ondan
Şu model. Bu da tabii bizim koltukta böyle daha diri durur mu?
yok ya. Bunlar
Mesela bir, bir de o.
işte o kadar diri durmayacağı için biraz beslememiz lazım altını. Şimdi dikerken de sülgün, süngerle birlikte dikeceğiz.
Dikişlerle değil mi?
O yüzden altına sünger olacak, birlik sünger. Daha çok kalınlaşacak, daha tok duracak.
Aynen.
Düz olursa tok yapamayacağız.
Hmm.
Biz
Zaten şey istiyoruz. Etrafı siyah, içi kahverengi. Aynı bu model, aynı bu model.
evet, aynı böyle olacak. Evet, bu model olacak.
Sadece tavanı bez yapıyoruz. Yan direklerimiz, arkalar deri oluyor. Yani şöyle emniyet kemerinin oralar deri oluyor.
Oraları deri mi inelim? Tamam. Arabanın içinde bir konuşsak onu.
Olur.
Daha iyi hem görünür.
Tamam. Aynen.
Ben buradan, sen oradan gel abi.
Şimdi abi şunu yatıralım aşağı.
Bunu da alalım o zaman.
Şöyle abi, e, tavanla o zaman burası kumaş olarak devam etsin diyorsun değil mi?
Evet.
Şuralar ne olacak?
Evet, burası ayrı ayrı olsaydı kumaş diyecektim ama şu an tek parça olduğu için deri yapmak zorunda kaldık. Bölebiliriz aslında ama arasından bir kuşak atıp bölebiliriz. Ama dediğin gibi deri yapsak olur.
Ben temizlik açısından daha kolay olur diye düşündüm.
Aslında kirlenecek yer değil çok fazla ama ama geçerken evet çok fazla insanlar ayak sürtecek ya vücudu sürtecek buraya ister istemez.
Şöyle şuradan geçerken buralara ayak sürter. Aynen.
Kumaşta tüylenme riski var.
Peki burayı yaparken buranın altına süngere gerek var mı? Birazcık yumuşatsın diye.
Onları tabii onları biraz kalınlaştıracağız biz.
Kalınlaştıracağız. Tamam.
Tabii ki. O, tavana kullanacağımız milimlik süngerden buralara da kullanacağız. Buraya, buraya. Tabii cam kenarlarına.
Tamam, şimdi tek tek gidelim o zaman. Şimdi tavanı yaptık. Tavan komple kumaş. Bu ara kayıt da kumaş.
İstersen burayı deri yapıp böyle bir şerit detay da verebiliriz. Tabi olacaksa eğer koltuklar.
Hani değişik bir çalışma olur.
Bak taba güzel. Taba güzel. Evet, mantıklı.
Buraya bir taba ortadan daha farklı bir görünüm alırız arabadan.
Evet evet doğru diyorsun. O mantık. Yani şöyle yaparız. Burası siyah, burası siyah. Burayı taba yaparız.
Evet.
Seçtiğimiz o kahverenginden yaparız.
Evet. Evet.
Buraya komple siyah deri getireceğiz.
Aynen.
Bu arkaya da siyah deri gidecek.
Evet.
Şunlar yapıştırma. Bunlar sökülecek.
Evet, bunlar sonradan sökülecek, tekrardan yapılacak.
bir, iki, üç. Ee, bir de kapılar ışık gelecek bunlara.
Buraya ışık gelecekti değil mi?
Şuraya gelelim. Burayı kumaş mı deri mi yapalım? Burada deri geldiği için buranın da deri olması lazım.
Evet, deri olabilir. Ya aslında olması lazım değil. Yani tercihe göre ama deri olsa daha da iyi olur.
Burayı sadece dikişlerle güzelleştireceğiz. Burası da deri olsun abi.
Evet.
Şuraları dikişlerini, buraların dikişlerini falan aynen güzel işte ayarlayalım.
Aynen o şekilde güzel duracak. Zaten
Buralara şey verebilirsek bilmiyorum verelim ya da düz mü olsun derisi. Ya da düz olsa sadelik olur ya.
evet, düz olur. Koltuklar zaten desen olacak.
Hiç bo boğmanın, boğmanın gereği yok.
Hani çok fazla boğmayalım, evet.
Buralar düz olsun. Bunları ben alacağım sizden. Diyorum ki iki, dört, iki de kapı var altı. Onları sonradan torpidoya da yapılacak. Orta konsola da yapılacak. Ben onları diyorum macunlarını falan çektireyim. Onları gümüş griye boyatayım ben. Detay olur.
Tamam. Bu çıtalardan bahsediyoruz şu an.
Yani tabii tabii bu çıtalardan ne olacak? E, siyah taba ve gümüş olacak. Arabaya detay vermesi açısından.
Evet, evet olabilir.
O biraz önce gösterdiğim fotoğrafta da onlar gümüş.
Evet.
Ben boyatıp getiririm size. Ondan sonra bir siz.
Krom da olabilir eğer yapabilirsek. Krom da güzel durur.
Yani o da olabilir. Ona karar veririz o zaman.
Mat krom.
Tamam, burası tamam. Halılar zaten siyah. İzolasyonu yaptıktan sonra üzerine siyah gelecek.
Üzerine evet ikinci katman olarak halı gelecek.
Arka koltuk başlıklarımız var. Koltuk başlığını orada üzerinde göstereyim mi abi?
Tabii.
Buraya şöyle yaparız. Bunlar takılıp kaynatıldıktan sonra.
Evet, şu an koli bandıyla duruyor bunlar.
Aynen. Buradan güzel bir demir buralara kaynatılır.
Evet.
Arkasına da bir koltuk başlığı yapılır. Küçük yani minik bir koltuk başlıkları.
Kibar.
Kibar aynı şekilde.
Evet.
Koltukların zaten motifi belli. Buralar da siyah olacak. Bu, bu da siyah kumaş mı olacak bu malzemede?
Kumaş da olabilir, deri de olabilir. Kumaş olsa daha rahat dönerim buralara. Kumaş olsun.
Tamam, o zaman kumaş olur.
Zaten gözükmeyen kısım.
Aynen.
Burada yıpranacak bir şey yok.
Buraları
Buraları deri ilerleyeceğiz. Çünkü komple deri geldik.
deri ilerleyeceğiz değil mi?
Deri gitmemiz gerekiyor.
Hı, aynen, arkadan deri gelecek. Buralarında deri olması lazım.
Yarımı kumaş da yapabiliriz.
Aynen. Buraları dikiş yapılacak o zaman.
Farklı görüntü.
Taba, taba renginden şu köşelere dikiş yapılacak.
Evet. Ya istersen burayı kumaş da yapabiliriz. Şöyle kumaş gelir. Sonrası tavandan aşağı kumaş gelir. Sonrası da şey olur. Deri olur. Arkası. Burası hangi renk olacak?
Tamam, ona karar verelim. Neyler?
Bu kaplanacak mı bu? Yoksa bu boyanacak mıydı?
Kaplansa mı boyansa mı? Ama şey kaynak atıldıktan sonra mecbur kaplanması gerekiyor.
Boyan.
Boya.
Boyansa, zımparada boyansa daha güzel durur aslında bu. Daha düz durur. Çünkü deride kaplamada illaki bir yerde, hayır illaki bir yerde kat üstünde şey yapacağız.
Kaplama potluk verir.
Ek yapacağız.
Hmm. Üzerinde nasıl kaynak boya olacak ki biraz zor olur. Bir denemek lazım. Ya da ona farklı bir formülü, o tak çıkar mantığı, ona bakacağız.
O duruma göre vereceğiz.
Tamam, bu dediğin öyle olsun. Üstü kumaş, altı deri olsun. Daha mantıklı olur. Birbirini tamamlar. Ona karar veririz zaten. Şimdi gelelim kapılara. Kapılarımızı bir alalım. Şuradan bir fotoğraf atacağım abi sana şimdi. Bir dakika bekle. Bak şimdi. Şu fotoğrafı görüyorsun. Orijinali bunun böyle. Koy, koy dizime.
Evet.
Şurada bir tutma kolumuz var. Şurada kapı açma yerimiz var. İşte burada da hoparlör kısımları.
Evet.
Şurada da şöyle devam eden şu çizgi. Çizgiyi burada çizdi usta. Şuradan da devam eden aşağıya ışık vuracak malzeme. O çizgiyi zaten
Yan arka kapılar gibi olacak yani yanlar gibi.
bu çıtayı zaten şey yapacağım. E, gri yapacağım.
Evet.
Gümüş gri.
Boyanacak.
Tutma kolunu ve işte şu malzemeleri ha, nasıl bir renklendirme yapalım? Onu mesela bak şöyle bir çalışma var. Aşağı yukarı bizimkine yakın. Görüyor musun?
Evet.
Mesela üstünü siyah yaparız. Şu kapı kolunu koyduğumuz yerden sonra şurasını, kapı kolunun etrafına şöyle taba döneriz.
Evet.
Altında mesela kuşaktan sonrasını taba yaparız. Şurası sadece mesela sadece şu bölge siyah olur.
Evet, zaten üç renk çalışacağız. Gümüş grimiz olacak.
Yani gümüş gri de yani taba ve siyah çalışacaksınız.
Evet. Siyah tabağı aynen. Evet.
Onun çalışmasını bunu yaparken mi karar verelim, netleştirelim?
Evet. Yani parça da gelsin. Parçalar da tamamlansın ki ona göre bakalım.
Ben o parçaları boyatayım, getireyim. Zaten siz arabanın içinden başlayacaksınız. Buna gelene kadar o parçalar gelir.
Evet. Ya direksiyon bu en son olacak zaten.
Boyadan gelir. Aynen. En son, kapı kaplamaları değil mi? En son olacak.
Evet, kapı. İçi yaptıktan sonra bir şekil çıkacak ortaya. Ona göre de burada bir çalışma yapacağız zaten.
Aynen. Şimdi burada öyle bir çalışma yapmamız lazım ki döşeme bittikten sonra ben gideceğim ya tekrar.
Evet.
Torpidoyu bitirip geleceğim. Bununla torpidonun tekrar kombin, kombin yapmamız lazım.
Evet. İstersen torpido yapıldıktan sonra torpido beraber kaplayabiliriz.
Aynen, o da olabilir. Ben de tam onu diyecektim. Torpido ile beraber kapıları da en sona bırakabiliriz.
Evet.
Kapıları yapmayız.
Kapılar kapandığında tam birleşiyor değil mi burası?
Birleşiyor. Ha, o yani sürtme falan yok.
Oradan tam gelen buradan, evet.
Onun şuraları ayarlandı.
Oradan gelen buraya girmesi lazım ki tam bir şey olsun.
Aynen.
Detay olsun.
O zaman onu o zaman ayıracağız o zaman.
Evet, kesinlikle.
Şu anda renklerimiz zaten belli. Sadece koltukların modelini belirleyeceğiz.
Evet.
Nasıl bir çizgi tasarımı yapacağız diye.
Ya bunu geçelim zaten, o pek fazla şey değil.
Şu biraz daha yakın geliyor bana.
Evet.
Bu güzel.
Bu ve ilk gösterdiğimiz arasında bir tercih yapalım.
Aynen.
İkisinden biri olabilir.
Tamam. Onu kararlaştıracağız. Koltukların demir ayakları sökülecek.
Evet.
Mekanizma, ileri geri mekanizması çalışmıyor. Onlar yapılacak.
Onlar boyanacak.
İşte arkada boyanacak şeyler var.
Şöyle geçeyim. Evet.
Paslanmış parçalar var. Yavaş yavaş bitecek inşallah. Evet. Şöyle yapalım. Evet, bugün şimdi belirledik neler yapacağımızı. Başladığında zaten bize haber verecek, geleceğiz. Çekimleri yapacağız.
Evet.
Tekrar görüşeceğiz inşallah.
Ufak.
O zaman geldik mi bir daha görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz abi.